Musa. Tamamen aslında inşaat olarak bitmiş durumda. Benim üzere Musa eee ofisimizde biz doğasını bitirdik. Bir de işaretini alabilir miyiz? resmi burası arkadaşlar. Çok onurluyum, çok gururluyum. Bu eser bizim, bu ülkemizin eseri ve bunu e, bitirmiş olmanın e, büyük bir onurunu yaş yaşıyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak bugün Şahinbey Belediyemiz, Şehit Kamil Belediyemizle birlikte üçümüz buranın erişilebilirliğini, buranın...